Hepiniz hoş geldiniz gençler. Dördüncü ünitede kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü kazanımım siyasi alanda meydana gelen gelişmeleri kavrar. Siyasi alanda, toplumsal alanda, ekonomi alanda, eğitim alandaki gelişmeler diye başlıklar açacağız. Bugünkü başlığım siyasi alandaki gelişmeler. Peki hocam, siyasi alandaki gelişmeler genellikle yönetimle ilgili gelişmelerdir. Bunu unutmayalım. Peki siyasi alandaki gelişmelerin ilki saltanatın kaldırılması. Hocam saltanatın kaldırılmasının nedenleri nelerdir? Bir önceki videolarımı izlediysen hemen hatırla. Lozan'a Türkiye Büyük Millet Meclisi ve İstanbul Hükümeti birlikte çağrılıyordu. Amaçları neydi İtilaf Devletleri'nin? İkililik çıkarmak, Sevr'i kabul ettirmek. Fakat biz Lozan'a gitmeden saltanatı kaldırıyoruz. Sadece Lozan'a katılan Türkiye Büyük Millet Meclisi oluyor. Türk milleti adına Lozan'da konuşan Türkiye Büyük Millet Meclisi oluyor. Peki hocam saltanatın kaldırılma nedenlerinden bir tanesi oydu. Peki başka neler var? Milli egemenliğe ters düşüyordu. Saltanat neydi? Babadan oğula geçen bir yönetim şekliydi. Başka ne oluyordu? Ülkede çift başlı yönetime son verilmek isteniyor. Yani bir yandan Türkiye Büyük Millet Meclisi var, bir yandan saltanat var. Peki kim yönetecek yani? Olmazdı. İki başlılık vardı. Ve bu yüzden saltanatı biz kaldırdık. Ayrıca padişah ve Osmanlı hükümetinin milli mücadele aleyhinde çalışmalar yürütmesiyle birlikte saltanat ortadan kaldırılıyor. Peki hocam saltanatın kaldırılmasının sonuçları nelerdir? Benim için önemli olan yerlerden bir tanesi bu. Osmanlı Devleti resmen sona erdi. Evet, Osmanlı Devleti resmen ne zaman sona ermiştir diye bir soru sorarsa o zaman diyeceksin ki saltanatın kaldırılmasıyla. Çift başlılık vardı. Çift başlılığa son verildi. Laik bir devlete geçişin ilk adımı atıldı ve Cumhuriyet'in ilan edilmesi için bir zemin hazırlandı gençler. Peki hocam ama saltanatın kaldırılması güzel. Fakat beraberinde bazı sorunları da getiriyor. Yeni rejimin ne olacağı, devlet başkanının kim olacağı sorunu ortaya çıkıyor. Şimdi önceden bir rejim vardı, saltanattı. Devlet başkanı da vardı, padişah yönetiyordu saltanatın başında olan. Peki ben burayı kaldırdım. Peki devleti yönetecek devlet başkanı ve yeni rejim ne olacak? İşte saltanatla birlikte bu sorun ortaya çıkıyor. Peki hocam 1922'de saltanat kaldırılıyor. Peki saltanat kaldırılırken halifeliğe dokunulmuyor. Halifeliğe neden dokunulmuyor? İşte LGS'de buradan soru gelebilir. Halifeliğe dokunulmamasının sebebi ise uygun ortam ve zemin hazırlanmamıştı. Bir şeyleri gerçekleştirebilmek için uygun ortam ve zeminin hazırlanması lazım. Saltanat için uygun ortam vardı, kaldırıldı. İlerleyen zamanlarda halifelik kaldırılacak. Tamam mı?
Evet, siyasi alandaki gelişmelerden ilki buydu. Şimdi ikinciye gelelim. Siyasi alandaki gelişmelerden ikincisi Ankara'nın başkent ilan edilmesi. Peki hocam, Ankara neden başkent ilan edildi? Neden başka bir yer değil de Ankara? Milli mücadeleyi biz Ankara'da yürütmüştük. Bu birinci nedenim. Güvenli ve savunmaya elverişli. Türkiye'de tam Türkiye haritasına baktığınızda hemen hemen tam ortada duruyor. Coğrafi konum çok iyi. Ulaşım yolları üzerinde demir yolları var. Hala iletişim kurabileceğim telgraf hatları Ankara'da duruyor. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin burada açılması ve çalışmalarını buradan yürütmesinden dolayı biz Ankara'yı başkent seçtik. Evet, bu da bir not olarak dursun. Evet hocam, siyasi alandaki üçüncü gelişme ise Cumhuriyet'in ilan edilmesi. Peki hocam, Cumhuriyet neden ilan edildi? Az önce saltanatı kaldırınca devlet başkanı ve rejimi sorunu ortaya çıkmıştı. Bunu çözümlemek istiyoruz. Birinci nedenimiz bu. İki, milli egemenliği tam olarak yansıtmak istiyoruz. Çünkü meclisi açtık, milli egemenlik dedik, sürekli milli egemenliğe vurgu yaptık. Ama hala sıkıntılarımız var. Bunu gerçekleştirmek istiyoruz ve hükümet kurmada yaşanan bunalımları çözmek istiyoruz. Burayı biraz açalım. Meclis hükümet sistemi vardı. Meclis hükümet sistemi devlet başkanı seçmede bazı sıkıntıları beraberinde getiriyordu. Önünü engelliyordu. Biz bu sorunu çözmek istiyoruz. Cumhuriyetin ilan edilmesiyle bu sorun çözülecek. Şimdi Cumhuriyetin ilan edilmesiyle birlikte peki hocam sonuçlar neler oldu? Bir, az önce söylediğim gibi milli egemenlik güçlendi. İki, devlet başkanı sorunu çözüldü. Bakın nedenler zaten çözümler oluyor. Devletin adı ve rejimi belli oldu. Meclis hükümet sisteminden kabine sistemine geçtim. Yani hükümet kurmadaki bunalımları çözmüş oldum. Nedenleri ve çözümleri şeklinde alabilirsiniz. Peki hocam, siyasi alandaki gelişmelere devam edelim. Diğer bir gelişme ise halifeliğin kaldırılması. 3 Mart 1924 yılında halifelik kaldırıldı. 2 yıl öncesinden de saltanat kaldırılmıştı. Az önce söyledim. Dedim ki halifeliğin kaldırılmamasının nedeni uygun ortam ve zemin yoktu. Peki hocam, halifeliğin kaldırılma nedenleri nelerdir? Biri, ilki milli egemenlik ilkesine aykırıydı. Biliyorsunuz uygun değil. Yapılacak inkılaplar için halifelik bir engel olarak görülmeye başlanıyor. Cumhuriyeti istemeyenler, tekrar saltanatın geri gelmesini isteyenler halifenin etrafında birleşmek istiyor. Ve eski rejimi isteyenler Halife Abdülmecid'in etrafında toplanınca bu artık bize bir sorun teşkil edecek ve biz bu sorunu ortadan kaldırabilmek için halifeliği kaldırdık. Gençler, Saltanat kaldırılınca halifeliği Türkiye Büyük Millet Meclisi Abdülmecit Efendi'yi seçiyor. Neden Abdülmecit Efendi'yi seçiyor? Şu mesajı vermek istiyor aslında. Şu algıyı yaratmak istiyor. Yani bakın biz halifeliğe karşı değiliz. Biz saltanatı kaldırdık, halifeliğe dokunulmayacak, dini olarak faaliyetler halife etrafında yürütülecek deniliyor. Bu çerçeve çiziliyor. Ama Abdülmecit etrafında toplanmalar başlayınca, Cumhuriyete karşı bazı faaliyetlere girişilince halifelik kaldırıldı. Peki hocam, halifeliğin kaldırılmasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Abdülmecit Efendi seçmesi bir nevi batılı ülkelerin bizim iç işlerimize karışılmasının önüne geçmiş olduk. Eğer biz seçmeseydik Büyük Millet Meclisi olarak, biz ortada bıraksaydık bunu dış güçler kullanabilirdi. Peki halifeliğin kaldırılmasının sonuçları nelerdir? Laiklik yolunda önemli bir adım atıldı. Milli egemenliği pekiştirdim. Eski rejime dönüşün yolunu tamamen kapattım. Burada küçük bir bilgi vereyim. Osmanlı Hanedanı'ndan belli başlı kişiler tamamen yurt dışına sürüldü. Sürülmesinin nedeni tekrar eski rejimi geri getirmek isteyenler Osmanlı Hanedanı'nın etrafında birleşmesinler diye. Ve yapılacak inkılapların önü açıldı. Evet. Şimdi diğer bir siyasi alandaki gelişmelere geçersek Şeriye ve Efkaf vekaletinin kaldırılması. Şimdi burada ne demek? Şeriye ve Efkaf ne demekti? Şeriye ve Efkaf vekaleti şuydu. Osmanlı Devleti'nde din ve vakıf işlerinden sorumlu olan bakanlık diyeyim, daha iyi anlayın. Bakanlık tarzı olan vekaletini yapan Şeriye ve Efkaf'tı. Şeriye ve Efkaf vekaleti din ve vakıflar işlerinden sorumluydu. Siyasi olarak Şeriye ve Efkaf vekaleti kaldırılıyor. Şeriyenin yerine Diyanet İşleri Bakanlığı kuruluyor. Efkaf vekaleti yerine Vakıflar Genel Müdürlüğü kuruluyor. Bazı sorularda şöyle çıkabiliyor. İşte kaldırılan ve yerine kurulan, kaldırılan ve yerine kurulan olarak doğru eşleştirme isteyebilir. Buna da dikkat edelim. Şeriye, şeriattan aklına gelsin. Efkaf'taki VKF, VKF. Bak vakıf geldi. Vakıflar Genel Müdürlüğü, VKF. Tamam mı? Vakıflar Genel Müdürlüğü. Bu şekilde kaldırılıyor. Diğer bir siyasi alandaki gelişme ise Erkan-ı Harbiye vekaletinin kaldırılması. Peki hocam Erkan-ı Harbiye vekaleti ne demekti? Harp, savaş demek. Erkan-ı Harbiye savaş işleriyle sorumlu olan bakanlıktır diyebiliriz. Son zamanlarda Erkan-ı Harbiye askerlikle ilişkisi olan kişiler siyasete karışmaya başladı. Ve askerlikle siyaset iç içe olmaya başladı. Bu durumdan rahatsız olan Mustafa Kemal askerlik ve siyasetin birbirinden ayrılması gerektiğini daha önce belirtiyordu. Erkan-ı Harbiye vekaletini kaldırarak ordu ve siyaseti birbirinden ayırıp Genelkurmay Başkanlığı'nı kurmuştur.
Kurulan ve kaldırılanı da eşleştirmesini iyi bilin. Evet, şimdi ödüllü soruma geçeceğim. Ödüllü sorumu bilen bir kişiye İnkılap Soru Bankası hediye edeceğim. Sorum gelsin şimdi. Evet, ödüllü sorum şu. Milli mücadelenin haklılığını basın yoluyla dünya kamuoyuna duyurmayı amaçlayan cemiyetin adı nedir? Yorumlara yazın ve doğru bilen ilk arkadaşıma İnkılap Soru Bankası hediye edeceğim. Instagram adresimde bu konularla ilgili örnek soruları yayınlıyorum. Instagram adresimi de takip edebilirsiniz. Unutmayın, hedef 10'da 10, sağlıcakla kalın.